Denizli Milletvekilimiz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ekonomi İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi, Denizli AK Parti İl Başkanlığı'nda partililerle bir araya geldi.
Gerçekten ben bu anlamda da
Zeybekçi basın mensuplarına yaptığı açıklamalarda Denizli'de on dokuz ilçe belediyenin tamamını alacaklarını söylerken, Büyükşehir'de de kazanacaklarına inandıklarını ifade etti.
Bu şehre. Baştan aşağı şöyle bir bak. Her yeriyle, her şeyiyle.
Zeybekçi konuşmasında belediyecilik üzerinden muhalefete yüklenerek tek bir taş koymaya müsait değiller eleştirisinde bulundu.
Bizim o proje destanlarımızın, hizmet destanlarımızın karşısına bugüne kadar hiç kimse bir tek proje koymamıştır. Ha, yapmak anlamında demiyorum. Tabii bazı yerlerde, yerel yönetimlerde belki ümitle belki insanlarımız bir tercihte bulundular ama bir tek taş üstüne taş koydular mı? Onların genetiğinde hizmet etmek, hizmetkar olmak diye bir şey yoktur. Suçlamak anlamında söylemiyorum. Yaratılışlarında böyle bir şey yok. Onlar hükmetmeye, bu millete biz hizmet etmeye talibiz.